Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir'in çok yakında düğün olacak. Düğün hazırlıkları için arkadaşlarıyla birlikte oldukça büyük çalışma içerisinde olan Demet Özdemir çok yoğun ve arkadaşlarıyla muhteşem kareleri paylaşıyor. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Sizler için çok özel kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaşacağım. Demet Özdemir oldukça güzel yepyeni kareler çektiriyor. Ben de sizler için tam detaylı şekilde o videoyu ve yaptığı paylaşımları, düğünden olan kareleri sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Muhteşem görüntüler ortaya çıkacak. Sizler için de özel paylaşımlar yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım videomu da beğendiniz. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar.